Herkese merhaba. Üniversite tercihleri destek olarak bugün konumuz İngilizce Öğretmenliği bölümü oldu. Mezun olmamış, henüz öğrenci olan bir arkadaşımız yayın konuğumuz olarak katıldılar. Efecan merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizle bizle konuşalım hani istiyorsan.
Hiç fark etmez benim için. Her türlü konuşurum ben.
Peki, kendini tanıtarak bir yayına başlangıç yapalım mı?
Peki olur. Ben Efecan Önder. Anadolu Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümü öğrencisiyim. Ve şu an üçüncü sınıfa geçtim. Aktif olarak üçüncü sınıftayım yani. Bu kadar.
Çok iyi. Çok güzel.
Aha.
Peki lisede de İngilizce okumuş muydun? Yani dil sınıfında mıydın yoksa?
Evet, zaten aha. Yani İngilizce'de yönelimim dil sınıfına göre olmuştu zaten. İngilizce'de dil yeteneğim biraz daha üstüne gitme kararı almıştım. Bu yüzden de işte lisedeyken de dil sınıfında okuyup o yüzden üniversite sınavında da YDT'den tercih yaparak İngilizce öğretmenliği kazandım.
Çok sevindik. Lisede dil sınıfları böyle daha bir farklı oluyor sanki. Böyle daha rahat oluyorlar, daha eğlenceli geliyordu bizim gözümüze.
Tabii tabii. Lisedeyken evet genelde dil sınıfları öyle oluyor.
Sence farklı mı?
Yani kişi sayısının da azlığı diğer sınıflara göre her zaman daha bir rahatlık katıyor. Her zaman daha iyi bir çalışma ortamı yaratıyor lisedeyken bu durumda. Yani bizim sınıfımız da mesela lisedeyken öyleydi. Biz 15 kişilik bir sınıftık neredeyse ve hani kendi devlet okulunda bile öğretmenimiz bizle birer birer ilgilenme fırsatı bulabiliyordu İngilizce üzerinden az kişi olduğumuz için. Bu da bize çok avantaj sağlıyordu tabii.
Peki üniversitede İngilizce hani İngiliz dili edebiyatı gibi bölümler varken neden İngilizce öğretmenliğini tercih ettin?
Şimdi İngiliz dili ve İngilizce öğretmenliğinin zaten direkt avantajı öğretmenlik olması. Çıktığında yani üniversiteden mezun olduğun zaman direkt öğretmenlik yapma fırsatını eline alıyorsun ve bu çok ekstra bir katkı sağlıyor diğer İngiliz dili edebiyatı okuyanlara göre ve hani İngiliz dili edebiyatı okuyup da öğretmenliğe geçiş yapmak şu an bir tık daha zorlaştırıldı yeni gelen uygulamalarla, formasyon uygulamaları değiştirildiği için çünkü. Bu da İngilizce öğretmenliğini bir tık daha ileriye katmış oldu. Yani İngiliz dili ve edebiyatı bölüm olarak İngilizce öğretmenliği dersleriyle çok farkı var. Hani aşırı bir farkı yok ama yine de zorluk olarak ve seviye olarak farkı oluyor. Ama İngiliz edebiyatı daha çok edebiyata da ilgisi olanlar için hani tercih edilmesi gereken bir bölüm. Fakat İngilizce öğretmenliği hani daha çok mesela böyle öğretmenlik yapmayı isteği olanların bir şey. Yani ikisi de İngilizce evet ama hani öğretmenliğin öğretmenlik alanı bölümü da, bölüm kısmı daha ağır basıyor her zaman. Çünkü edebiyatta genelde sadece İngilizceye yoğunlaşıyorsun.
Yani
Peki siz ne gibi dersler alıyorsunuz? Hani ekstra formasyon dersleri alıyorsunuz herhalde.
evet, formasyon dersleri alıyor.
Onun dışında
Hı hı. Onun kenarında da birinci sınıfta daha çok İngilizce öğretmenliği kendi becerilerinizi geliştirmeye yönelik. Yani reading, speaking, writing, listening ve gramer dersleri vardı. Bunun yanında da aldığımız formasyon dersleri vardı. Yani biraz daha kendimize katkı sağlamıştık birinci sınıftayken. İkinci sınıfta da daha çok böyle metot derslerine giriş yaptık. Öğretmenlikte işimize yarayacak derslere giriş yaparak başladık yani. Bundan sonraki ilerleyen yıllarda da öyle olacak yani derslerden bildiğim kadarıyla. Ben de üçüncü sınıfa geçtiğim için şimdi tam daha detaylı bilemiyorum.
tabii. Peki staj eğitiminiz oluyor mu lisans içinde?
Evet, lisans içinde staj eğitimi oluyor. Staj şöyle oluyor. Dördüncü sınıfta dönem içinde Milli Eğitim'in size atadığı okullara giderek staj yapıyorsunuz. Yani stajınızı kendiniz özellikle ayarlamak gibi bir durum yok İngilizce öğretmenliğinde. Okuldayken staj ders olarak geçtiği için ders olarak yapıyorsunuz ve aynı zamanda staja giderken dördüncü sınıfta aynı şekilde okula gitme şeyi de devam ediyor. Durumu da devam ediyor. Dönem içinde normal derslere gidiyorsunuz. Bunun yanında ekstra staja gidiyorsunuz.
Peki sence stajda seni neler bekliyor? Yani zorlanacağını düşünüyor musun? Kendini öğretmen olarak şimdiden mesela hazır hissedebiliyor musun?
Yani gerçekten ben üçüncü sınıfa geçene kadar öğretmen olacağımdan haberim bile yoktu diyebilirim. Yani hiç olmayacakmışım gibi geliyordu. Fakat şimdi üçüncü sınıfa geldik ve hani bir iki sene sonra neredeyse okul bitecek.
<laughs>
Ben de bu öğretmenlik psikolojisine girmeye başladım ve aslında kısmen staj insanın gözünü korkutabiliyor. Çünkü hiçbir şekilde bir sınıf deneyimimiz yok. Okulda tabii ki sınıf deneyimleri falan oluyor, sunumlar oluyor, ders anlatımları yapıyorsunuz. Fakat bir sınıfa girmek ayrı, bir de okuldaki arkadaşlar için ders anlatmak ayrı. O yüzden staj mesela insanın gözünü korkutabiliyor birazcık yani. Çünkü ilk defa girmiş olduğum bir sınıf olacağı için aşırı büyük geliyor insanın gözüne. Tabii ama girdikten sonra ne olur ne değişir orasını da bilemeyeceğim artık yani.
Bakalım onu hep birlikte öğreneceğiz. Peki hangi grup, ya hangi yaş grubuna hitap ediyor?
Evet.
İngilizce öğretmenliği bölümünde ayrılıyor mu bu? Yoksa hepsine girebiliyor musunuz?
Yok, İngilizce öğretmenliği bölümünde bunun yaş grubu falan hiçbir farkı yok. İngilizce öğretmeni olduğu zaman her gruptan, her yaştan her gruba ders verebiliyorsunuz. Yani hiç sıkıntısı olmuyor bu yüzden bunun. Çünkü zaten eğitiminizi her yaş grubuna göre almış oluyorsunuz ve öğrendiğiniz metotları yaş gruplarına göre kendinizin düzenlemesi gerekiyor. Yani derslere girerken de böyle oluyor.
Peki senin bir tercihin var mı? Ben işte okul Mesela hani ilk öğretim bazlı çalışmak isterim ya da orta öğretim lisede çalışmak isterim gibi bir tercihin var mı?
Yani kişisel olarak aslında düşününce ilköğretimde ders vermek ve derse girmek her zaman daha zevkli olur. Çünkü küçük çocuklarla muhatap olacağın için sürekli yeni aktiviteler yapıp onlara yeni bir şey öğretmek ve eğlenceli bir şekilde öğretmek aynı zamanda hani bana da zevk verebilir diye düşünüyorum. Ama bir yandan da tabii küçük yaş gruplarına girmenin zorluğu var. Çünkü İngilizce öğretmenliği bir tık zor bir ders geldiği için küçük yaş gruplarına, yani küçük yaş gruplarında bu problemlerle karşılaşabilirsin. Yani büyük yaş gruplarına girdiğin zaman da genelde dersler daha çok gramer ağırlıklı ders vermeye yönelik olduğu için öğrenciyi sıkmamak da tabii çok zor bir şey, durum olacağı için. Bu yüzden bence ikisinin de farklı farklı zorlukları var yani. Ama benim tabii tercihim bence yani yüksek yaş gruplarına girmek. Çünkü daha çok seviyorum. Yani bir de İngilizce seviyesinin zorluğu da benim hoşuma gidiyor. Yani çünkü İngilizceyle uğraşmayı sevdiğim için hani sürekli en üst düzeyden ders vermek her zaman daha zevkli olabilir gibi geliyor bana.
Umarım istediğin gibi olur.
Yani umarım.
Peki Eskişehir'de öğrenci olmak nasıl ya? Biraz güzel konulardan da bahsedelim.
Eskişehir'de öğrenci olmak bence bir öğrencinin başına gelebilecek en güzel şeylerden biri. Bunu gerçekten çok samimiyetle söyleyebilirim.
<laughs>
Çünkü şehir çok güzel, sosyal çevre gerçekten çok güzel ve Anadolu Üniversitesi ayrı güzel ve Eskişehir'de 3 tane farklı üniversite olduğu için sürekli bir öğrenci sirkülasyonu da var. Yani sürekli yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Ve bakınca İstanbul, İzmir, Ankara gibi diğer büyük şehirlere bakınca Eskişehir bir tık küçük kalıyor olabilir onlara göre. Yapılacak aktiviteler daha az kalıyor olabilir gibi görünebilir ama çok fazla insan olduğu için ve Eskişehir bence diğer şehirlere göre aşırı ucuz bir şehir olduğu için hiçbir şekilde yani zorluk ve can sıkıntısı olmayacağını düşünüyorum ya. Çünkü Eskişehir rahat bir şehir gerçekten. Öğrenci dostu bir şehir yani. Bunu gerçekten hissedebiliyoruz.
Yani gerçekten hani benim de gezme fırsatım oldu. Eskişehir çok farklı.
Evet, evet.
Bunu da İstanbul'da ya da İzmir'de, Ankara için konuşacak olursak da her taraftan, her kesimden insan var ama Eskişehir'de öğrenciler hep aynı yerlerde takılıyor. Dolayısıyla arayıp da bulamadığın fırsat gibi bir şey.
Hı hı. Evet, gerçi ya Eskişehir görünürde birazcık küçük bir şehir yani gezilecek çevresine baktığın zaman küçük kaldığı için ama işte bunun da şöyle bir avantajı var. Herkes aynı yere toplandığı için her zaman sosyal çevrenle mesela aynı yerlerde denk gelip karşılaşıp oturabiliyorsun. Yani bu da aşırı bir ekstra oluyor her zaman tabii ki diğer büyük şehirlere kıyasla.
Peki sen üniversite okumaya mı Eskişehir'e geldin yoksa ailen de orada mı?
Yok, ben şu an ailemden farklı şehirde yaşıyorum. Ben Balıkesirliyim aslen. Ailem Balıkesir'de. Ben Eskişehir'e geldim. Burada da arkadaşlarımla işte 3 artı 1 eve çıktık üçümüz hep birlikte. 3 artı 1 evde oturuyoruz kendimizin kiraladığı.
Çok iyi. Peki başından beri evde mi kalıyordun?
İlk senemde yurt tercih etmiştim, apart tercih etmiştim. Özel apartta kalmıştım. Ondan sonraki senemde arkadaşlarla birazcık kaynaşınca eve çıkma kararı aldık işte. Yaklaşık 2 senedir evdeyiz yani. Üçüncü senemiz bu. 2 senedir evdeyiz.
Peki biraz bundan bahseder misin? Evde yaşamanın zorlukları, avantajları, dezavantajları neler?
Yani bakınca normal yurtlara göre kesinlikle zaten evde yaşamın aşırı bir rahatlığı var ve Eskişehir'de ev fiyatları hani aşırı derecede ucuz diğer şehirlerle kıyaslandığında yine. Bu yüzden eve çıkmak her zaman daha mantıklı. Fakat eve çıkmak istemiyorsanız da yani özel apartlar var mesela. O apartlar da aynı size ev kalitesindeki bir hizmeti sunabiliyor. Yani kendi mutfağınız, kendi tuvaletiniz, kendi banyonuz, her şeyiniz oluyor yani fiyata göre kıyaslandığında. Ama biz arkadaşlarla üçümüz üç kirayı üçe böleceğimiz için evde yani bize daha karlı geldi bu fikir ve iyi anlaşabildiğim arkadaşlarım olduğu için yani eve çıkma kararı aldık. Evde yaşamak da yani kendinize bakmak gerçekten ilk başlarda aşırı zor oluyor. Çok zor oluyor. Üniversiteye geldiğin ilk zamanlarda bile çok zor oluyor. Çünkü aile evinden koptuktan sonra ağır bir yük olarak görüyorsunuz bunu. Ama zamanla hani yemek yapmayı, yok işte faturaların peşinden koşmayı öğrendikçe ya da yani öğrenmek zorunda kaldıkça diyeyim daha çok. İşler daha fazla kolay gelmeye başlıyor. Yani alışmış oluyorsunuz. Ama evde yaşamanın tabii zorlukları var. Hani mesela yemek sıkıntısı bazen oluyor. Çünkü evde yemek yapmak hani hepimize zor geldiği dönemler oluyor ve dışarıdan yemek yemeye yöneliyoruz. Dışarıdan yemek yemek de tabii ki her zaman öğrenci bütçesini kötü etkileyen bir şey. Bu yüzden evde yemek yapmak tabii çok rahat oluyor evde yemek yaptığımız zamanlarda da.
<laughs>
Yani öyle. Genel olarak bu.
Peki ailenin de ya da hani tamam sen Eskişehir'i çok sevmişsin. Ailenin de Eskişehir'de olduğunu düşünelim.
Hı hı.
Bunu ister miydin?
Yani ailemin Eskişehir'de olmasını
Ya böyle bunu da düşün.
ya açıkçası pek istemezdim çünkü sonuç olarak farklı bir şehirde okumanın her zaman farklı bir avantajı var yani. Çünkü kendin hayatı yaşamayı da öğreniyorsun bir yandan, daha rahat hissediyorsun, daha özgür oluyorsun. Bu yüzden bence ya ailenin yanından uzaklaşmak, kendim için söylüyorum, benim için çok güzel bir tercih tabii ama yani ailenin yanında okumak da tabii farklı avantajları var düşünüyorum ama ben kendimce yani daha mutluyum. Yani farklı bir şehirde olduğum için daha iyi olduğunu düşünüyorum yani.
Çok sevindim. En azından zaten bunu tercih eder misin? Bunu yaşıyorsun ve önünde 2 sene daha var minimumdan düşünürsek.
Evet, evet.
Peki üniversiteye geldiğinde yani ne hissetmiştin? Etrafına baktığında herkes senin gibi yeni başlamıştı.
Evet.
Arkadaşın var mıydı yok muydu bilmiyorum. Nasıl arkadaş edindin mesela?
Hı hı.
Kulüplere katıldın mı?
Evet. Yani şöyle, ben Eskişehir'e gelmeden önce aynı apartta kaldığım birkaç insanla zaten tanışmıştım ki şu an onlar ev arkadaşım. Daha Eskişehir'e geldiğimde ilk tanıştığım insanlar ev arkadaşım oldu yani. Sürekli beraber zaman geçirdiğimiz için de ilk sene kaldığım apartta.
Onun haricinde kulüpler gerçekten çok etkili bir tanışma yöntemi oluyor. Fakat yani kulüpten tanıştığın insanlarla her zaman görüşme fırsatı bulamasan bile sınıf arkadaşları benim için yani çok ayrı bir yerde. Çünkü ben bizim bir de İngilizce öğretmenliği bölümünde biraz sınıflarımız küçük, yani 20'şer kişilik sınıflar olduğu için biz gerçekten üniversitede de yani bu lise gibi bir ortamı yakalayabilmiştik birkaç arkadaşımla ve onlarla görüşmeye devam ediyoruz yani. İlk geldiği zaman da tabii çok tuhaf bir ortam. Hani hiç kimseyi tanımıyorsun, etmiyorsun. Bilmediğin bir yer, yabancı bir şehir. Ailen de yanında yok. İlk başlarda tabii zorluk çekmiştim ama yani bu zorluk bir hafta falan sürdü. Belki bir hafta bile sürmemiştir yani. Onun haricinde yani üniversitede eğitim hayatına başlamak da tabii değişik bir yüktü yani ağır bir yüktü aslında ilk başlarda. Fakat ona da yine de zamanla alıştınca hiçbir zorluğu kalmıyor yani.
Kesinlikle. Zaten herkes senin gibi şartlarda başlıyor. Hani herkes arkadaş arıyor kendine.
Evet, evet,
Herkes biraz yalnız hissedebiliyor.
evet. Herkes yani zaten herkes bir sosyal çevre, bir arkadaş arayışında olduğu için o sırada çok kolay arkadaşlıklar edinebiliyorsunuz yani diğer insanlarla da o yüzden kolay oluyor diye düşünüyorum yani ben de.
Peki Anadolu Üniversitesi kampüsü nasıl bir yer? Yani nasıl tarif edebilirsin? Memnun musun kampüsünden?
Evet. Şimdi Eskişehir'de 3 tane üniversite var. Şimdi Anadolu Üniversitesi'nden ayrılan bir Eskişehir Teknik Üniversitesi var. Bir de Osman Gazi var. Yani bu ikisinin kampüsü gerçekten şehrin merkezine çok uzak yerlerde. Fakat Anadolu Üniversitesi'nin kampüsü gerçekten hani şehrin merkezine çok yakın diyebilirim yani ben. Ve Anadolu Üniversitesi kampüsü de ne çok büyük ne çok küçük diyebilirim yani. Hani çok yeşillikli ve çevresi çok güzel olan bir kampüs var. Ve hani aşırı büyük de olmadığı için her yer yürüme mesafesinde, hiç zorlanmıyorsun bu yüzden kampüsün içinde gezerken. Kampüsün içinde çeşitli kafeler falan olduğu da için hatta sineması bile var kampüsün içinde okulun. Burada da çeşitli fırsatlar var yani. Kampüsü o yüzden ben seviyorum. İçinde her şeyi bulabiliyoruz yani. Halı saha yapmak istiyoruz mesela arkadaşlarla. Halı sahası da var ve hani öğrencilere diğer dışarıdaki halı sahalardan daha ucuz imkanlar sağlıyor. Ki yemekhanesi de mesela Anadolu Üniversitesi'nin gerçekten çok ucuz. Öğün başına 1,5 lira yemek veriyoruz biz. Ve sadece sabah, öğle, akşam yemeği çıkıyor. Yani üç öğün yemek çıkıyor ve her öğün başına 1,5 liraya yemek yiyebiliyoruz. Yani bu yüzden ve yemekler de aşırı güzel oluyor. Yani herkes seviyor Anadolu Üniversitesi'nin yemekhanesini.
Çok iyi gerçekten, 1,5 lira çok komik bir rakam ve
Evet, gerçekten öyle.
yemekleri de iyiyse bayağı evde yemek yapmanıza falan gerek kalmıyor sizin.
Evet, zaten benim kendi şu an yaşadığım evde okula yakın olduğu için yemekhanenin açık olduğu zamanlar sürekli okulda yemek yiyoruz biz de.
<laughs>
Evde çoğunlukla yemek yapmıyoruz. O yüzden Anadolu Üniversitesi'nin hep böyle bir avantajı var.
Bir de
Yani yemekhanesi şehire de çok yakın olduğu için eviniz de yakın olduğu zaman çok kolay bir şekilde gidip yemek yenebiliyor yani.
Ay bir de maddi açıyı geçtim, onun bulaşık derdi bilmem nesi hazırlaması.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Evet, gerçekten hepsini ortadan kaldırıyor yani.
Bir de Eskişehir hani gördüğüm kadarıyla böyle çok engebeli yokuş vesaire de değil. Gerçekten her yere çok kolay yürüyerek ulaşabilirsin.
Yani aynen Eskişehir'de gerçekten zaten her yer yürüme mesafesinde. Hani zaten yürümek istemeseniz bile Eskişehir'deki tramvay sistemi de zaten sizi her yere götürebiliyor istediğiniz gibi. Yani otogardan indiğiniz zaman tek tramvayla Anadolu Üniversitesi'ne varabiliyorsunuz ki tramvay sistemi de büyük bir avantaj sağlıyor şehire. Ki zaten her yer yürüme mesafesinde yani. O yüzden çoğunlukla gerek kalmıyor.
Sen bayağı sevmişsin bu Eskişehir'i o zaman.
Evet. Eskişehir'i ben gerçekten çok sevdim. Yani hatta yani 2 yılım kaldı, üzülüyorum artık 2 yılım kaldığı için yani.
<laughs> Peki devamında da mesela düşünüyor musun Eskişehir'de kalmayı ya da hani devlette bir yerde mi çalışmak istersin? Tam bilmiyorum ama.
Yani şimdi İngilizce öğretmenlik alanında genelde eğitim alanında yani özel sektörde verilen ücretler ve maaşlar hani çalışma saatine göre çok iyi olduğunu ben kendim düşünmüyorum. Tabii ki böyle bir fırsat gelirse hani her zaman düşünürüm ama genelde devlette çalışmak her zaman daha mantıklı gelmiştir bana. Çünkü İngilizce öğretmenliği de hani yıllık ataması en çok olan öğretmenliklerden biri ilkokul öğretmenliğinden sonra. O yüzden yani ben de her zaman devlette çalışmak istemişimdir ama özelde çalışmak da tabii devlete başlamadan önce her zaman bir ekstra oluyor. Çünkü özelde de iş bulma imkanı gayet kolay.
Bir de özellikle artık çok fazla İngilizcenin üstüne zaten düşülüyor. Dediğin gibi hem okuyan sayısı az hem de ders saatleri sürekli okullarda artıyor.
Evet, evet,
Dolayısıyla iş bulma anlamında çok büyük avantajlı durumdasınız.
evet. Aynen öyle. Yani şöyle bir şey var İngilizce öğretmenliğinde en çok atanan meslek ve atandığın zaman da mesela öyle ilkokul öğretmenliği gibi yani benim bildiğim kadarıyla en azından çok ücra bir yerlere atanmıyorsun. Çünkü İngilizce öğretmenliği yapacağın için zaten hani genelde ortaokullar ve liseler arasında gidip geliyor bu atanma olayı. O yüzden İngilizce öğretmenin atanması bir tık daha rahat diğer öğretmenliklere göre.
Evet, gerçekten çok avantajlı. Benim bir kanım kaynamadı değil bölümünüze yani.
<chuckles> Evet.
Ki okuması da zevklidir büyük ihtimal.
Evet, yani İngilizceyi seviyorsanız gerçekten çok zevkli. Bir de üstüne öğretmenlik yapmayı da seviyorsanız zaten İngilizce öğretmenliği aşırı zevkli geliyor yani.
Ya bir de şey olarak tam yani böyle çokça belki kitap tabii ki çok fazla okuyorsunuzdur, makale vesaire.
Evet.
Ama bunun yanında ne bileyim müzik, film, dizi
Aynen. Yani hepsi oluyor zaten içerisinde. Yani derslerin içerisinde falan filmler mesela edebiyat dersi aldığımız zaman genelde kitaplar üzerinden gitmek yerine filmler üzerinden gittiğimiz oluyordu yani. Yani hatta edebiyat derslerinde bizim her hafta izlememiz gereken bir film vardı. Yani filmler vardı. O filmleri izleyip gelip okulda sınıfta tartışmalarını yapıyorduk o filmlerin.
gerçekten eğlenceli duruyor.
Evet.
Peki sen en zorlandığın konulardan bahsedecek olsak, yani bu bölümü seçerken insanlar neye dikkat etsin, ne gibi özellikleri taşımak gerekiyor sence?
İlk önce mesela insanlar genelde İngilizce yapabildiği için öğretmenliğe de gelmeyi düşünüyor ama ben bunun gerçekten büyük bir hata olduğunu düşünüyorum. Yani İngilizceyi sevdiği için öğretmenlik yapmak birazcık zorlayabilir. Çünkü İngilizce öğretmenliğini yapabilmek için gerçekten öğretmenliği de sevmek zorundasınız. Ki üniversite hayatında bu çok bariz bir şekilde belli oluyor. Yani oraya üniversiteyi İngilizce için değil de öğretmenlik için gittiğiniz gayet net bir şekilde anlaşılıyor. Yani kafanızda eğer hani öğretmenlik yapmak gibi bir fikir yoksa da yine İngilizce öğretmenliği okumak istiyorsanız birazcık kendiniz için sıkıntı yaşayabilirsiniz her zaman. Bunu söyleyebilirim yani. Çünkü asıl amaç orada her zaman öğretmenlik. Yani ben de ilk başlarda aslında öğretmenliğe pek yakın değildim. Ama bölümde okudukça öğretmenliğe daha çok yaklaştım ve yani isteğim arttı yani. Ki bize hocaların sürekli öğretmenlik hakkında güdülemesi de yani fikirler vermesi de işimize yaradı. Yani beni onlar iteledi birazcık ve işime de geldi yani gerçekten öğretmenliği seviyorum şu an yani. Yapmak istediğim bir meslek.
Dün de yayın konuğumuz yine İngilizce Öğretmenliği bölümü mezunuydu. Şu an aktif olarak çalışan bir hanımdı.
Hı hı. Hı hı.
Kendisi de diyor ki yani çok farklı bir şey. Eğitim fakültesinde bulunmak bile çok farklı. İnsanlar birbirine çok saygılı ve hani çok farklı diyor. Yani bir mühendislik ya da edebiyat fakültesine göre bile fark ediyor diyor. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, evet. Yani eğitim fakültesinde çünkü çok farklı öğretmenlik bölümleri var ve hepsi farklı tipleri olduğu için mesela matematik öğretmenliği apayrı bir seviye. Mesela sosyal bilgiler öğretmenliği farklı bir insanlar. Yani insan farkı gerçekten insan çeşitliliği eğitim fakültelerinde diğer fakültelere göre daha fazla oluyor. Bu net bir şekilde zaten görüldüğü zaman da anlaşılabiliyor yani ben de öyle düşünüyorum.
Bir de hem hani sayısaldan, dilden, fenden.
Evet, aynen.
Evet, doğru.
Her şeyden insanın buluştuğu bir nokta oluyor eğitim fakültesi yani o açıdan.
Peki sence mesela İngilizce öğretmenliği mezunu olduğunda özel sektörde çalışacağını düşünürsek Anadolu Üniversitesi'ne sana bir katkısı olacak mı?
Tabii Anadolu Üniversitesi'nin ben her zaman bana bir katkısı olacağını düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de en iyi öğretmenlik bölümünü veren üniversitelerden biri olduğunu düşünüyorum. Yani Anadolu Üniversitesi'nin üstünde birkaç tane daha iyi üniversite var. Anadolu Üniversitesi'nde her zaman daha önde olduğunu düşünüyorum ki birkaç tanıdığım kişi de var Anadolu Üniversitesi'nden mezun olup da özel sektörde çok kolay Anadolu Üniversitesi diplomasıyla iş bulabilen.
Çok iyi. Her anlamda avantajlısın.
Hı hı. Evet, Anadolu Üniversitesi
Anadolu Üniversitesi'nde galiba. Buyur.
şey biraz ses kesildi ama. Heh.
Şu,
Hmm.
Şu anda sesim geliyor mu?
Evet, şu an geliyor. Aynen. Az önce bir sıkıntı oldu herhalde.
Kusura bakmayın.
Evet.
Peki Anadolu Üniversitesi'nin yurt dışına öğrenci gönderme konusunda ne olduğunu bilmiyoruz. Bize biraz anlatır mısın? Çok sayıda mesela Erasmus biliyor musun?
Anadolu evet, evet, Anadolu Üniversitesi'nin Erasmus programı gerçekten çok kapsamlı ve bizim İngilizce öğretmenliği bölümü için aşırı fazla sayıda insan gönderiyor. Yani bu konuda Anadolu Üniversitesi'nin verdiği Erasmus imkanları gerçekten aşırı fazla ve çok kolay bir şekilde de ulaşabilirsiniz bu imkanlara. Onun yanı sıra ben de Erasmus'u yapacaktım fakat pandemi, koronavirüs pandemisi sebebiyle iptal etmek zorunda kaldım. Yani iptal etme kararı aldım. Ama hani her İngilizce öğretmenliği okuyan kesinlikle Erasmus'a gitmeli diye düşünüyorum yani. Ben de şimdi Erasmus'un haricinde tabii gidebilecek farklı programlar da var. Onlara da bakıyorum ama Erasmus zaten hani her öğrenci için apayrı bir katkı olabilir yani. Hem dil alanında hem de kültürel alanda her zaman işinize yarayacak bir program. Ve Anadolu Üniversitesi gerçekten bunları aşırı fazlasıyla sağlıyor size.
Gerçekten çok üzücü bir hikaye.
Evet.
Yani o kadar her şeyi yapıp yapıp virüsten dolayı umarım kısa zamanda biter bu virüs. Peki mesela iptal ettiğin için tekrar gitme hakkın olmuyor mu?
Umarım. Şöyle oluyor. Ben kendim feragat belgemi verdiğim için üstüne tekrar benim başvurma hakkım oluyor. Yani bu pandeminin, yani benim kendim feragat etmem beni hiçbir şekilde etkilemedi. Ama eğer pandemiden bağımsız olarak Erasmus'a gitmiş olsaydım 12 ay süresince Erasmus programına başvuramıyordum. Yani bir yıl beklemem gerekiyor tekrar Erasmus programına başvurmak için. Öyle bir yanı var. Yani 4 yıllık üniversite hayatımda en az iki defa Erasmus yapma şansı var.
Anladım. Çok iyi gerçekten.
Evet,
Umarım istediğin gibi olur bundan sonrası için.
evet umarım. Yani bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Peki,
Pardon kestim ama İngilizce öğretmenliğinde eğer okumak istiyorsanız gerçekten birinci sınıfta ortalamanızı yüksek tutup her zaman ikinci sınıfta Erasmus'u hedeflemeniz lazım diye düşünüyorum.
yo buyurun, yo.
Yani yapılabilecek en iyi sene ikinci sınıf diye düşünüyorum ben.
Neden peki?
Çünkü birinci sınıfta genelde daha basit dersler olduğu için ortalamayı daha yüksek tutma şansınız oluyor. Ama ikinci sınıfta biraz daha derslerin zorlaştığını görürsünüz zaten, daha zorlaşıyor. Bu yüzden ortalamada düşme olabilir. Bir de tam ara sene olduğu için yani gidilebilecek uzatma durumu olduğu zaman da gidilebilecek en güzel zamanlardan biri.
Diye düşünüyorum yani ben.
Anladım, mantıklı. Stratejilerini bizimle paylaştığın için çok sevindik. Umarım arkadaşlarımızın da işine yarar.
<laughs> İnşallah.
Peki gerçekten her şeyle okey misin? Yani her şey çok mu güzel sence? Hiç böyle ya keşke şu da olsaydı bu da olsaydı dediğin bir şey yok mu? Bölümde, üniversitede ya da yaşadığın şehirde. Ya da öğrenci olmakta.
Yani işte Eskişehir'in dediğim gibi diğer şehirlerden sadece İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerlerden küçük olması gibi bir dezavantajı var. Çünkü hani bazen daha fazla yapacak aktivite kalmıyor. Yani Eskişehir'i gezdiğin zaman Eskişehir bitmiş oluyor. Yani onun haricinde sürekli sizin kendi arkadaş çevrenizde yaratıcı olmak gibi bir sıkıntısı kalıyor. Yani Eskişehir diğer şehirlere göre biraz daha küçük olduğu için ufak sıkıntılar oluyor yani.
Onun dışında bir olumsuzluk yok. Hepiniz gelin.
Yani evet, herkes gelebilir yani.
<laughs> Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yavaş yavaş yayınımızın da sonuna geliyoruz.
Yani herkes bence Anadolu Üniversitesi'ne gelebilir. Gerçekten Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi de ikisi de çok güzel yerler. Çok seveceklerini düşünüyorum geleceklerin yani. Yani başka da ekleyecek bir şeyim yok. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sevindik sizi tanıdığımıza.
Hı, hı.
Yayına katıldığınız için sağ olun.
Ben de çok memnun oldum.
Öyleyse üniversite tercihleri destek olarak bugün de İngilizce Öğretmenliği bölümü konuştuk. Eskişehir'de öğrenci olmak konuştuk. Umarım işinize yarayan merak ettiklerinizi bizlere mesaj atmaya devam edebilirsiniz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.